Olacaksınız. Ecdadınıza bakacak, özgüvenli olacaksınız. Medeniyete, bilime, sanata, ecdadınızın yaptığı katkıları bilecek, öğrenecek, özgüvenli olacaksınız. Büyük bir ülkenin, güçlü bir ülkenin evlatları olduğunuzu idrak edecek, özgüvenli olacaksınız. Bakın, cumartesi günü İstanbul'da Diyanet İşleri Başkanlığımızın düzenlediği çok önemli bir zirveye katıldım. Latin Amerika ülkeleri Dini Liderler Zirvesi. Orada kırk bir ülkeden gelen yetmiş bir dini öndere hitap etme fırsatım oldu. Oradaki konuşmamda bir şey söyledim. Amerika kıtasına Colomb'tan önce, hatta Colomb'tan üç yüz yıl önce Müslümanların ulaştığını söyledim. Bu yeni bir iddia değil. Hatta şu anda Almanya'da yaşayan Profesör Fuat Sezgin'in kendi eserlerinde de bu yerini almıştır. Başka birçok ilim erbabının eserlerinde yer alır. Bana ait olan bir iddia değil. Bu konuda yazan, konuşan ilim erbabının diliyle, oradan aldığım düşünceyle bunu o gün orada ifade ettim. Daha önce dinlerdim. Ama bu defa kaynağını da öğreneyim dedim. Türkiye'de ve dünyada çok sayıda saygın ilim adamı bunu iddia ediyorlar. Ve delillerini de ortaya koymuş durumdalar. Ama bakın enteresan bir şey oldu. Bu işin uzmanlarından önce, bu iddianın yurt dışındaki muhataplarından önce bizim kendi gençliğimiz maalesef bizim ülkemizin bir kısım gençleri araştırmadan, incelemeden, yapılan tartışmalara hiç bakmadan buna itiraz etmeye, bununla istihza etmeye başladılar. Sadece gençler değil, koca koca adamlar da itiraz etmeye başladılar. Bakıyorsunuz işte bazı köşe yazarları, karikatüristler, onlar da itiraz etmeye başladılar. Niye? Çünkü bunlar bir Müslümanın bunu yapabileceğine hala inanmadılar. Bu milletin evlatlarının bunu yapabileceğine hiçbir zaman inanmadılar. Bunlar ecdadının karadan gemileri yürüterek Haliç'e indirdiğine de inanmayanlardır.
Bir karanlık çağı kapatıp bir aydınlık çağı açan liderlere de inanmadılar. İşte bu özgüven eksikliğidir. Onun için taş üstüne taş bugüne kadar koyamadılar. Kendisine, kendi tarihine, kendi milletine yabancılaşmadır bu. Ezberlerle hareket eden, kendisine öğretileni mutlak doğru olarak kabul eden gençlik maalesef böyle ezber bozan bir iddia gördüğünde araştırmak yerine bilmediğiyle alay etmeyi tercih edebiliyor. Batılı kaynaklara haşa ayet gibi inananlar kendi ülkesinin, kendi medeniyetinin, kendi ilim insanlarının iddialarıyla alay edenler sadece kendilerini küçültürler. Biz ezber bozmaya devam edeceğiz. Bizim görevimiz bu. Tarihin muzafferler ve egemenler tarafından değil, objektif bir biçimde yazılması, anlatılması ve aktarılması için cesur olmaya, cesaretle iddiaları dillendirmeye devam edeceğiz. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımıza, YÖK'e çok büyük bir görev düşüyor. Bakın açık açık da söylüyorum. Bilim tarihi eğer tarafsız bir şekilde yazılsa, Doğu'nun, Orta Doğu'nun, İslam coğrafyasının bilime ve sanata olan katkılarının bilinenden çok daha fazla olduğu da ortaya çıkar. Şahsen ülkemin Cumhurbaşkanı olarak bizim öğrencilerimizin, gençlerimizin, yetmiş yedi milyon aziz milletimizin başka milletler ve medeniyetler karşısında ezik olmasını asla kabul edemem. Egemenler tarafından yazılmış bir tarihin bizim özgüvenimizi kırmak için kullanılmasına rıza gösteremem. Hiç kuşkusuz mesele bilim insanlarının, bilim dünyasının meselesidir. Ama şahsen bu ülkenin gençlerinin, bilim insanlarının ezberler karşısında, dayatmalar karşısında daha cesur, daha özgüvenli olmaları en büyük arzumdur. Ben bu noktada teşvik makamındayım ve her zaman da teşvik edici, cesaretlendirici olmayı sürdüreceğim. yetmiş yedi milyonun her bir ferdinin şuna inanmasını istiyorum. Biz tarihte yaptık.
İnşallah bugün de yaparız. Yarın çok daha iyisini yapacağız. Biz işte Boğaz'ın altından Marmaray'ı yaptık. E biz bunu yapacağız dediğimizde inanmadılar. Dalga geçtiler. E buyurun, şu anda Marmaray çalışıyor denizin altından. Şimdi denizin altından yeni bir proje daha yapıyoruz. Üçüncü köprü bundan önce sadece lastikli araçlar için yapıldı. Şimdi biz üçüncü köprüyü dört gidiş, dört geliş, bir de ortadan hızlı tren yapacağız. Bu da olacak. İnşallah Kanal İstanbul'u da yapacağız. Karadeniz'i Marmara'ya bağlayacağız. Ama bunlara sorsan yapamazsınız derler. Hemen zaten yazmaya başlamışlar. Üçüncü havalimanı yapılmayacak. Kim söyledi yapılmayacak diye? Şu anda harıl harıl herkes çalışıyordu. Bir sabırlı oldu ha. Biz büyük medeniyetler inşa ettik. Bugün fetreti aşabiliriz. Yeniden büyük medeniyetler inşa edebiliriz. Yeter ki kendimize, tarihimize ve ecdadımıza inanalım. Yeter ki ezberlere karşı cesur olalım. Yeter ki bize öğretilmiş olan ezberleri, hurafeleri sorgulama cesaretini gösterelim. Yeter ki özgüvenimiz olsun. Yeter ki bir asırdır kendisini savunan bir medeniyet olmaktan çıkalım. Artık ortaya iddialar koyan, bu iddialarına cevaplar isteyen bir medeniyet haline gelelim. Öğretmenlerimizden de öğrencilerimize işte bu özgüveni, bu cesareti aşılamalarını rica ediyorum. Okuyan, araştıran, soran, sorgulayan, ezberlere, kalıplara, dayatmalara itiraz edebilen bir gençliği, böyle bir nesli inşallah hep birlikte yetiştireceğiz. Birbirine karşı, tüm insanlara, tüm canlara karşı, hakka karşı saygı duyan, adalet aşığı, özgürlük aşığı gençleri inşallah bu okullarda, bu sınıflarda yetiştireceğiz.
Şahsen yeni Türkiye'ye gönülden inanıyorum. Ve büyük Türkiye için mücadele ediyorum. Arkamızdan yeni Türkiye'ye inanan, özgüvenli, umutlu, heyecanlı bir gençlik geldiğini görüyor. Bununla da iftihar ediyor. Rabbime hamd ediyorum. Bugün Ankara'da açtığımız bu okullarımızla birlikte bütün okullarımızın aydınlık, parlak, güçlü bir geleceğe vesile olmasını diliyorum. Tekrar bu okulların inşasında emeği geçenleri tebrik ediyorum. İmam Hatip okullarımızın ismini taşıdığı merhum Tevfik İleri'yi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize başarılar temenni ediyor. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü tekrar tebrik ediyorum. yüz elli beş okulumuz hayırlı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.